Herkese merhaba, Red Dead Redemption ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde treni soyduk güzelce. Benim benim at nerede ya bu arada? Tren miren hani hikaye de. Şş, nerede?
Morning, Mister Morgan.
Ha, günaydın. Evet, biliyorsunuz bir önceki bölümde şöyle bir güzel trenimizi soymuştuk, yağmalamıştık ve şimdi tekrardan gideceğiz ve e, yine bu Frank kimin görevini yapıyorduk biz?
Let's go, girl.
Morrison'ın mı görevini yapıyorduk? Hemen onu da söyleyeyim size. Bakıyorum abi. John, evet, John Marston. Bu elemanın görevini yapacağız. E, bu eleman genelde biz biliyorsun aksiyonlara e, taşıyor. Bak buradan niye gidemiyoruz mesela? Oyunda bug var abi. Oradan geçemiyoruz. Hadi be güzel kardeşim. Ay Allah'ım atın. Hadi dıgıdık, hadi dıgıdık, hadi dıgıdık, hadi. Hadi kuzum hadi. Şöyle adamı da bir önceki bölüm böyle bir tarzını değiştirmiştik. Şimdi gidelim abi, bu elemanın görevini yapalım. Ama giderken tabi yolda unutmamak lazım. Şöyle şunları koyalım. Selamünaleyküm. Adam çoban ya. İşinde adam, görüyor musun? Keşke ona bir ona bir merhabalasaydık. Yok, alma onu da. Koy onu. O adama bir merhabalasaydık iyiydi ya. Kaçırdık onu. Neyse. Şuna merhabalayalım.
Hey, partner.
Merhaba, merhaba. Benden hızlı süren yok yalnız bu piyasada. Onu bir uyandırayım da. Bir önceki bölüm köye de yardım etmiştik. Yani köyde de gayet güzel yardımlarımız oldu. Yalnız şu, şuradaki yaralar da artık fena olmaya başladı. Neyse. Konuyu dağıtmayalım. Eh, in babacım. Sen sadece cebine altı patları al. Bıçağı al yeter. Frank.
Hey there, partner.
Ne haber?
Good morning to you.
Dostum.
So, feeling better?
E, nasıl hissediyorsun?
How's the scar?
I heal pretty fast.
Çok hızlı oldu.
Lucky you.
Şanslıyız.
So you just lazing about, or you got any leads?
I got something.
Malları sattın mı abi? Çaldığımız.
You see them?
Sure.
Bunu görüyor musun? Evet.
Well, you see yourself as a shepherd now?
Orada koyun, koyunlar var abi.
Maybe. Come on.
Well, where exactly are we going?
Nereye gidiyoruz?
Collect something. Help us get some sheep.
Uh, you know, that attempt to seem all enigmatic and interesting, that might work for Dutch, but for you, it just makes you look stupid.
Yani biz de mi bu bölüm çoban olacağız? Dutch'la benim işlerim var dedik ama pek yemedi yani.
Come along.
Hadi gidelim.
You'll see. That train job was a start, but we need more money.
Gördün mü? Tren işinden sonra güzel bir
Till we can get back to Blackwater and collect.
I'm here to tell you, we try to collect that money any time soon, it'll come with a noose.
paramız oldu.
I was worried you'd say that. Dutch says that we...
Now, Dutch says a lot.
Dutch bana demişti güzel paralar kazanacağımız ve Blackwater'a artık
That's his gift. Saying things.
Oh, yeah?
gidebileceğimiz konusunda bir şeyler söylemiş galiba bu adama.
What do you mean by that?
I was a prize pony once.
Ee, biz de Dutch'a biraz kızdık abi.
Now I'm a workhorse.
Dutch bilmez bu işleri.
Listen, Dutch is... But, but, well, you was at that thing in Blackwater.
Tamam hadi.
You already seen Pinkertons here.
Düşüncelerimi Blackwater'a saklayacağım.
New century's coming.
Dutch hakkında bir şey söylemeyeceğim şu an.
This life, this way, well, we're the last, I reckon.
O at yok oldu lan.
And we ain't long for it.
And that's the way it goes, I guess.
For me, yes.
All right.
So where are we going?
Just need to pick up something.
Nereye gidiyoruz abi şu an? Bir şeyler alacağız. Tamam. Alalım balım.
Howdy.
Merhaba.
There's a hitching post over there.
Merhaba.
Tether the horse and I'll meet you across the street.
Uh, I already don't like how this is going.
Tamam. Aslında ben şuraya bağlasam benim. Gel bakayım. Toz koparan yok. İlla toz, toz koparanı da alacağız mı yani?
We need to get moving on this, Arthur.
Lead gel bakalım, toz koparan gel.
Wait.
Şuradan gidelim. Heh. Allah'ım ya, toz koparan. Bak gel buraya.
No need to get testy. Just tie the horse up and get over it.
Ama çok yavaş gidiyor yani bu toz koparan. İlla buraya bağlamak mı gerekiyor? Ne güzel orada su da vardı. Gun Store. Biz Gun Store ama
Gun store?
Yep.
yani bir önceki bölümlerde uğramıştık abi.
Can you, uh, head in, pick up a sniper rifle?
Benim var zaten.
I'll explain later.
Don't you wear yourself out now.
Benim var. Sniper'ım söyleyeyim de.
Oh, well, hello again. How can I help you today?
Ha, merhaba.
Looking for a rifle?
Yani bana
Something with a sight on it.
bana bir sniper lazım.
Shouldn't be a problem. You want to see what we've got? It's all in the catalog here.
Bunu alalım abi biz. Aynısı vardı bende galiba bunun ya. Şimdi hemen bir de düzenleyelim abi, almışken hazır. Range'ini arttıralım. Ya sonuçta bedavaya aldık abi. Long scope maşallah. Long scope da bayağı. Bundan bizim eve kadar gider yani. Şöyle birazcık döşemeli olsun ya. Döşemeli. Ya kılıf istemem. Sağ ol. Stilini ayarlayacağım abi. Şuna bir bakayım. Yok.
Stile, yani stille ilgili pek bir şey bulamadım. Komponentini de ayarlayalım dedik. Her şeyi ayarlamışız abi biz. Yok tamam, yok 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 istemiyorum hadi. Burası tamamdır abi. Ben alacağımı aldım, teşekkür ederim. Sağ ol dayı. Sağ ol dayı. Bak sniper rifle'ımı da aldım maşallah. Avcılık yapıyoruz. O yüzden oluyor bu.
You good?
Sure.
İyi geçti John, hadi.
Let's go.
Hadi gidelim alalım.
Okay, my girl.
Gel bakalım kuzu. Şimdi bu benim bakayım on ikilik on üçlük burada sniper'ım var. Abi sniper'ım varsa shotgun'ı alırım yanıma. Tamam.
Why couldn't you have done that?
Hadi gidelim.
Done what?
Bought that gun.
I had a run-in with that fella earlier. We
Dur bakayım dayı ya. Sen şimdi öyle dedin de ben ben bir cigara içerim ya.
ain't on the best of terms.
Oh.
You had a run-in. I've had a run-in with half that town.
Atımız pislenmiş.
Calm down.
Temizlememiz gerek. Hemen abi gelelim horse'a. Sen bir tane şundan ye.
It's done now, ain't it?
Al bakalım krakeri.
Why are you being so cagey about all this?
Al bakalım krakeri.
Always playing some goddamn game.
Hadi.
Me? I ain't the one taking Jack on fishing trips.
No, you ain't. If you say the boy ain't yours, what's the difference?
Abi şu an anladığım kadarıyla şu tepeye çıkacağız.
You probably only run off again.
Bak yani şu tepede değil de. Herhangi bir tepeden sniper'la birisini vuracağız.
Why are you so interested in my life?
Onu anladık da.
Ain't you got one of your own?
Hani kimi vuracağımız kısmını bilmiyorum.
Just do one thing or another. Not be two people at once, that's all I'm saying.
It ain't that simple.
Yani şuradaki tepeden vuraydık iyiydi.
You know that as well as anyone. Same as with you and that girl, what was her name, Mary?
That was different.
No, it ain't. Just the same.
Anyway, for the love of God, will you tell me what you got me doing here before I turn around and hit the breeze?
Yani burada bizim sevdiğimiz kadının e, kadın hakkında bilgi almaya çalışıyor.
There's a herd of sheep coming down to auction from Emerald Ranch.
Yani hani işte kızı kadını incilttin mi, onu seviyor musun, neden birlikte değilsiniz falan gibi e, sorular sorup tavsiyeler veriyor
Folk in town were saying the owner's trying to stamp out every farm from here to Annesburg.
Yeah, I know that place.
aklınca. Biz de burayı biliyoruz dedik yani. E, buradaki yapıyı biliyoruz. Çünkü biz buradan varil kaçırdık abi. Treni durdurmak için olan varillerden kaçırdık.
Let's head up to the ridge up there. Get a proper view.
Aynen. Buradaki dağın tepesine çıkabiliriz. Oradan her yeri daha net göreceğiz. Hadi dıgıdıklayalım abi.
This way, Arthur.
Bu taraftan Arthur.
So I'm thinking that the herd will make it to auction all right, but a couple of new ranch hands will be collecting on the sale.
Şu an düşünüyorum da
Doubt the town will care to notice too much.
koleksiyonumuzdaki bazı şeyleri satabiliriz.
Why we need this rifle you couldn't by yourself.
Sen tüfek kullanmayı biliyor musun?
Reckon we shouldn't get too close. At least not till we know what we're dealing with.
Bu kadar uzak mesafe. Bu eleman pek uzak mesafe tüfek kullanmayı bilmiyor anladığım kadarıyla.
Let's see what we can see from up here.
Ben görüyorum orayı. Ben şimdi kurulacağım. üç el atacağım. Şimdi sniper'ı alalım. Hadi bakalım. Aldık mı sniper'ı? Göremiyoruz da. Taşa koysak aslında daha iyi ya.
Okay, I think that's them over there.
So what now?
Put a shot in near 'em. I reckon they'll hightail it.
Dur bakayım.
They're only ranch hands. Just watch the sheep.
Ben neden göremiyorum birader peki kimseyi? Böyle bir kazmalık var mı bende yani?
Go on, give 'em a warning shot. Something close enough to make 'em cut and run.
Ha dayım bunları mı? Yani biz bu adamlara mı çökeceğiz be kardeşim ya? Ben de ileriye bakıyorum.
Was that necessary?
Rahat ol.
Yep, that spooked 'em all right.
Ya.
All right, let's go round 'em up.
Çöktüm abi. Güzel çöktüm yani. Yapacak bir şey yok. Üçünü de indirdim.
Let's go get the strays.
Almaya mı gidiyoruz? Abi almaya gidiyorsak ben şunu bir çekeyim de.
You ever work on a ranch, Marston?
No. You?
Oh, day here or there, but not much.
Yani şunu bir çekmem lazım. Koyunlara çöküp.
Most cowboys I know are dumb as trees.
Güzel abi. Bak koyunlara çökeceğiz şimdi. Elemanların koyunlarına ve bizim yemek
How hard can it be?
I guess we'll soon find out.
sıkıntımız kalmayacak.
Let's get these things. Bring them back to the yards.
They're pretty scattered. Let's get 'em all rounded up.
Hadi hadi.
Keep moving!
Hadi. Bunları bir toplayalım sürüye.
Yeah.
Şunu koyalım. Sen de geç sürüye. Geç sürüye. Geçtin mi? Burada toplanın abi. Sen de geç sürüye. Geç sürüye. Sen de geç.
Whoa, whoa, whoa.
Geç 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 geç. Hadi herkes sürüye. Herkes sürüye. Hadi hadi hadi. Aldım onu, aldım onu da. Geç bakalım. Bu damızlık galiba. Bak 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 kenarında yazıyor. Geç bakalım Toraman hadi.
All right, I think we got 'em all. Let's head for town.
You know what? Marston, why don't you leave the sheep to me? You ride
Ben yine abi her, her halükarda şunu bir çekeyim de yanıma.
shank, keep watch for any trouble.
Lazım olur.
I brought you in on this.
It'll be quicker this way, trust me. This ain't the right time for you to be learning how to herd.
on beş tane hayvanımız var şu an.
All right, whatever you say. I'm done arguing. Quickest route back to Valentine is right around that mountain.
Okay.
Hadi abi, Valentine'e kadar götürüyoruz işte, tamam.
Like I said, I'll handle this.
Yani şu an bizden istediği şey e, Valentine'e kadar bu koyunları, kuzuları götürmemiz.
Now you got it.
Hadi gidelim bakalım. Çok da yormayalım ya toramanları. Güzel geçsinler, otlasınlar. Bak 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 bu taraftan, bu taraftan. Heh böyle hadi yoldan. Yoldan gidiyoruz beyler, haydi bakalım. Yani oyunda da harbiden çobanlık da yaptım yani. Yani tam bir vahşi batı ya. Tam. Çobanız ya şu an.
Yeah.
Şunu koyalım da hadi. Sıradan bir çobanım ben. Bak.
Come on.
Hadi. Valentine'e getirdik bile. Demek ki bizim bu eleman e, birazcık da koyun, koyun kuzu satarak yolunu buluyormuş. Yani kurban bayramlarında diyor ki Allah özür dilerim ya.
What are you riding over 'em for?
Enough with the yapping.
Özür dilerim dostum.
Up, up.
Haydi haydi.
Hold on now. Yeah. Oh.
Evet, elemanları getirdik.
Go, go.
Uzaktan çatır çatır indirdik. Bak çok iyi oldu bu ya. Bu eleman beyler.
Move it up.
Haydi. Güzel groplayabiliyoruz bunları. Geç bakalım. Dıgıdık dıgıdık.
There you go.
İşte geldik. Koy silah yerine koy. Bizim eleman da hemen hazır yani. Haydi bakalım. Geçin içeri, geçin içeri.
Those are up, boys.
There you go.
Hadi bakalım. Elimize sağlık. Güzel işte. Biraz üç kişiyi yatırdık ama.
I'm sheep.
They're okay.
Well, you seen better around here?
I've seen ones with less ambiguity about their provenance.
<laughs> A lot less.
What you trying to say?
I'm trying to say, you give me twenty-five percent kickback, and I won't say nothing to nobody.
Ne demeye çalışıyorsun sen dostum? Yani bunun yüzde ellisini ödemeyecekler bize.
Everything all right here? Excuse me?
Sure, I'll excuse you for twenty-five percent.
Efendim?
Do you want me to put another hole in your head?
Siz affedersiniz dedi.
Folk swing for rustler livestock.
Bunlardan, bu koyunlardan sadece yüzde elli pay alabilirmişiz biz.
twenty-five percent.
Fifteen.
yüzde elli.
twenty.
Eighteen.
Done.
yetmiş. Tamam, anlaştı abi adam. yüzde seksen dedi, anlaştı ya.
Calm yourself, friend. Just think of it as I'm buying
Sakin ol dostum.
Bu sadece bir alım satım. Hadi bakalım.
We'll pay you.
Go on now.
Tamam abi, yüzde, yani yüzde seksen de iyidir ya.
Come back after the auction.
Bence.
You'll get your money.
Dutch is waiting for us at the saloon.
He is?
Dutch bizi salonda mı bekliyor? Salon mu? Salon dedi. Hadi gel bakalım. Abi yüzde seksen de iyidir ya, önemli değil.
Eighteen percent. I thought we was doing the robbing here.
Still good money.
<sighs> Well, thanks for all the help with this.
Yani yüzde yüzünü de zaten bize vermeyecektir herhalde.
Can't herd, can't swim.
Hadi gidelim abi. Hiç önemli değil.
Give it a rest, will you?
Yani yüzde ellisi de olsa iyidir yani, boş versen.
We ain't kids
Yani şapkamı...
no more.
Şapkayı değiştirebiliyor muyuz ya? Benim bir tane daha şapka vardı abi şurada. Şunu takayım.
Well, never really was.
Şapkayı değiştirsene. Bir de dur şunu, şunu bir fırçalayayım ben ya.
Yeah, you good, girl?
Gel bakalım.
Whoa.
Oo. Tamam hadi. Şuraya ben bir park edeyim.
Come on, sunshine.
Hadi gün ışığım diyor bak. Yani atına ne güzel hitap ediyor, görüyor musun? Ben bir tane sigara içeyim ya, dur.
I'll buy you a whiskey.
Viski alalım. Oo, alalım tabii balım ya. Alalım.
Not everything, but in the end, I don't believe in absolutes, just shades of gray, compromises.
Merhaba. Merhaba abi.
Compromises. Well, I have never been...
Dutch.
Gentlemen.
Nasılsın Dutch? Baylar?
Dutch, Leopold.
Where have you been?
Dutch Leopold. Nerelerdeydin?
Working.
İşte
Marston's thing.
Good.
Mars'ın işleri. Güzel.
And?
Ve
We're just waiting to get some pay. Um, a few sheep.
e, koyunlardan payımızı alacağız. İlk payımız.
Leopold, my good friend, as long as you're here, why don't you and John go make sure there ain't no funny business?
Lipo benim iyi arkadaşım. Onu uzun zamandır görmüyordum ve güzel Johnny ile birlikte güzel işler yapabileceğimizi düşünüyorum.
I've got Gentlemen. Drink?
Sure.
Siz biraz Johnny ile yapacağınız güzel işleri konuşun dedi ve biz baş başa kaldık.
Nothing like talking to old Strauss to make you want to blow your own brains out. I should have left him where I found him all those years ago. Bookish little Austrian, fresh off the boat, his eyes out on stalks.
Well, I guess the Dutch Van der Linde Finishing School has some strange graduates.
Bizi takip ediyorlar diyor ve Dutch Vander'ın
That it does.
okulunu bitirdik.
To your good health.
Thank you.
Güzel günlere. Hadi içelim abi.
Van der Linde!
Ne oluyor lan?
Get out here! Get out here now!
Van der Linde dışarı çık.
Van der Linde!
Neler oluyor?
You don't know me, but you keep robbing me!
Beni duyduğunu biliyorum.
My name is Leviticus Cornwall.
My name is Why? Cornwall.
I am not a man to be messed with by the likes of you! Get out here before I have these men killed!
Bizim elemanlar yakalanmış. Dışarı çık yoksa adamlarını öldürürüz.
What do you think?
Ne düşünüyorsun?
Get out here, you depraved
Well, I...
Ee,
piece of trash!
You start spinning the yarn. When I think the moment's right, I'll make a move.
You think I got where I am by letting scum like you rob from me?
Why not?
Van der Linde, you're done!
bence kaçmalısın.
Now get out here now! Deal with this nonsense.
Tamam abi, çıkıyoruz bak.
Please, gentlemen, this is a terrible mistake.
Teslim oluyoruz. Lütfen beyler. Bu korkunç bir hata.
This is a case of mistaken identity. What is worse than admonishing a man for the sins of another?
Bak Arthur'un bakışlara bak. Bu adamlar ne suçlu ne de başka bir şey.
Who wants to be the Messiah?
Çekiyorum abi silah.
Not me. Nor do I want to be this Dutch Van der Linde, whomever.
Bu iş bu kadar abi.
More coming in!
Bu iş bu kadar. Hadi hadi hadi, bizi arıyorlar, bizi arıyorlar. Peki abi bende başka bir şey var mı şu an üstümde? Yok. Oo.
Let's move up!
Hadi buradan çıkmalıyız abi artık. Yani bu elemanlar kim bilmiyorum ama.
Let's go! Come on!
Where are you going?
Hadi gidelim, hadi gidelim buradan çıkalım.
Just right at them!
We don't run, Mister Strauss!
You those bastards did!
Vay.
Go!
Oo, karbon.
Strauss!
Woohoo.
Arthur, cover us! John will push the wagon. Arthur, shoot someone!
I'm trying.
You're gonna die here! Get behind the wagon as we push, Arthur. You can use it as cover.
Dostum sakin ol.
What are we doing?
Get out of here!
Ben, ben vagonu koruyorum, siz pushlayın.
They're getting away!
İlerle, ilerle.
You're not getting...
Evet abi, bütün çaldığımız şeyler burada. Bu vagonun içinde.
It's shut up!
You can talk. We all heard you whine about a little nick from a wolf.
Would you shut up and kill these bastards?
Sal bana, sal.
I'm right here, you sons of bitches!
For Christ's sakes, why are they still alive?
Al bunu. As- aslında buna lazım.
You're on the front line now, Mister Strauss.
Şarjör değiştiriyorum. Devam edin. Bizim eleman vurulmuş ama önemli değil. Hadi bu vagonu ilerletiyoruz abi.
Cornwall out here!
Hadi.
<laughs> Is that all you got?
Hepiniz bu kadar mısınız? Hadi bakalım. Beyler.
I can't do this!
At least you ain't pushing this thing!
Horses are over there. Grab Strauss.
Atlar burada.
Let's go.
Gidelim hadi, atları alalım.
Oğlum Arthur Morgan burada. Bak Arthur Morgan buradayken size hiçbir şey olmaz.
Are you getting stronger now? Put a bullet in that bastard!
Bekle, seni alacağım. Gel buraya. Benimle hadi gel.
You're fine.
I'm not fine.
Teklimi çekebilir miyim abi?
You won't make it out alive!
Now's our chance. Come on.
Bu kadar. Hadi bu son şansımız.
Put the Strauss on the back of John's horse and let's get out of here.
Hadi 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 hadi. Hadi abi, tamam abi. Bırakıyorum. Bak bizim tefeciyi atıyorum. Hadi herkes köye.
Make sure nobody's following us. We'll get back to camp.
Kim, kimsenin sizi izlemediğinden emin olun ve kampa geri dönün.
We're gonna gather troops and get them to start packing up.
Sure, we can't stick around after this.
Hadi iyi olacaksın.
Let's go.
Hadi gidin. Ben de geri kalanları temizleyeceğim.
All right. I better
Oo.
out of here.
Bırak, atma reload. Al bunu çek.
Come on, y'all! Get 'em already!
Hadi. Val- Valentine'den kaçmam lazım artık. Hadi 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 hadi. Bu elemanlar geliyordur daha, peşimdeler bak. Kaç kişi geliyorlar hem de. Ah be güzel kardeşim be. Yani ah be güzel kardeşim.
Let's go, Yeah.
Hadi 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 başla, devam.
Eat.
Ama şimdi beni sinirlendirdin.
You're okay. Uh,
Beni şimdi gerçekten sinirlendiriyorsun yani. Çek baba pompalıyı, devam edelim. Uzayalım buradan hadi. Köye doğru gidebilirim ben Valentine'dan. Gerçi köye doğru giden yolu da biliyorum ha. Doğru ya, ben direkt... Bizim köy şuralarda bir yerde değil mi ya? Bakayım, Valentine burası. Bizim köyde şuralarda bir yerde olması lazım. Doğru doğru, ben yani çok çok terse gitmiyorsam e, muhtemelen doğru yerlere gidiyorum.
yep.
Bir stres sigarası da içeyim be kardeşim ya. İçeyim yani. Oh, köprüye de geldik. Yani bu köprü bizim için biraz stratejik olarak sıkıntı olabilir ama. Eh be kardeşim, hala da aramazsın beni ya. Yani hala da aramazsın beni. Şimdi duracağım, harbiden sniper'la indireceğim ikinizi de.
Evet, Sheep and Goats tamamlandı, güzel. Keçileri ve koyunları aldık. Keçileri ve koyunları aldık. Dutch'la kampta buluşacaktık. Burası da bizim kamp. Şöyle abi seriden ben kampa bir gideyim. Hadi koş.
Giddy up.
Koş. Kampa da yakınmışız zaten. Yani durmayıp biraz daha ilerleyebilirmişiz.
Yeah.
Yalnız yetmiş dolarlık bir bounty var üstümüzde. Yani yetmiş dolarlık bir ödül var. Bu pek hoş değil. Her an artık tetikte olmam gerekiyor galiba. Koş koş da gıdık, koş da gıdık. Hadi. Koş da gıdık, koş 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 koş.
Yep.
Şu bir tane daha şu sigara içeyim ya. Oh. Yani bu sigara içmem önemli. İyi abi, en azından kazasız belasız bu bölümü atlatmış olduk. Yani bu bölüm ne yaptık abi? Koyunları, keçileri kaçırdık. Ondan sonra tabii bizim bu yine federaller peşimize düştü.
Who goes there?
Benim ben.
Arthur, you dumbass. Look who's back.
Arthur koca götlü. Evet, şuraya da bir hemen parkımızı yapalım.
Hello, Arthur.
Merhaba. Bakayım. Tozkoparan. Tozkoparan'ın kargosunda neler var? Bir sürü bir şeyler varmış. Tamam. Tamam yani çok önemli değil. Artık e,
So, we keep heading east. Is that the plan?
For now.
Dutch'a, evet şu an Dutch, Dutch'ın bir planı var mı diye
And when do we stop? When we reach Paris?
That'd be nice.
sorguluyorlar ama
Join the commune. We stop when we find someplace sensible, shake them that's following us, and lie low.
e, biz birazcık şurada şöyle oturabiliriz.
This is lying low. We turned into a bunch of killers, I mean it.
O adamlar bizi öldürebilirdi diyor.
We ain't even got the delusion of being anything but a bunch of killers.
Ama bu bölümün ya bir
We are just trying to survive, Hosea. We don't have a choice.
ama hepimiz yaşamayı başardık diyor. Başka bir seçeneğimiz yoktu diyor.
This'll end soon.
Bu son değil.
Damn right it will.
Constipated as usual.
Evet, şimdilik biz buradan e, bu bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölüm şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde e, Dutch'ın kalan serüvenine devam edeceğiz. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.